Hakan, şimdi İstanbul'un fethi çok önemli.
Evet.
Şimdi buradaki arkadaşlar da, bazı arkadaşlar geçti, lütfen beni bağışlasınlar. Diyorlar ki İstanbul'un fethi sırasında e, gökyüzünde U F O'lar gözükmüştü. Böyle bir doğruluk payı var mı bu işin? Bir de astrolojiyle Fatih Sultan Mehmet, e, yani biliyorsun önemli bir alim, e, astrolojiden yararlanmama şansı da yok. Oraya da bir sormuştur.
Tabii.
Yani e, ne diyorsun İstanbul'un fethinde e, acaba astrolojiden yararlan, yararlanıldı mı?
Şimdi öncelikle U F O kısmına kısa bir cevap vereyim. Ee, dünya tarihini incelediğimiz zaman çok önemli olayları, yani kritik böyle dönemeç noktalarına baktığınız zaman dünya dışı dediğimiz, U F O dediğimiz araçlarla ilgili bir sürü iddia var. Yani mesela İsa'nın çarmıha gerilmesinin e, resimleriyle yapılan resimlerine bakın. Havada U F O'lar resmedilmiş. Bu U F O'ların ateş saçarak gökyüzünde e, hareket ettiği ve içinde insanların olduğu bilinçli bir şekilde hareket etti. Yani yıldız ve gezegenlerin haricinde net bir şekilde resmedilmiş. Yani bunlar bu kadar ciddi bir
Yani ne demek istiyorsun? Resmedenler, evet.
resmedenler buna ta- tanık olmuşlar ve dünyada e, on binlerce yıl kaya resimlerine bakıyorsunuz.
Evet.
Bütün tanrısal dedikleri varlıklar hep uzay araçlarıyla, ışık saçan e, varlıklar, ışık saçan göksel cisimlerle beraber bütün bu e, şeyler gündeme getirilmiş. Yani on bin, yirmi bin, kırk bin yıl öncesine ait kayıtlar var. Yani bunlar yeni bir olay değil ve günümüze kadar da böyle gelmiş. Şimdi İstanbul'un fethinde e, tabii şeyleri incelemek lazım. Yani kim söylemiş, nerede söylemiş, bu ayrı bir konu. Ama e, bence olası bir ihtimal, yüksek bir ihtimaldir de. Şimdi gelelim astroloji kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu diye. Şimdi baktığınız zaman e, İsmail Hami Danışment'in yirmi sekiz Mayıs'ı yirmi dokuz Mayıs'a bağlayan gece saat e, sabaha karşı bir ile iki arasında genel taarruz başlatıldığını yazıyor ve sabah yedi ile sekiz gibi de İstanbul düşüyor. Şimdi e, ikinci Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet, fethi için yapacağı bu son saldırının vaktini müneccimlerine danıştığını Dukas'ın Bizans Tarihi adlı e, eserinde bizzat yazılı olarak görüyoruz. Burada bu müneccimlere danışıldığı yazıyor ve daha sonra saldırı tarihini ve saldırının gününü yine kendisiyle uyumlu olarak bu müneccimlerden, yani hangi tarihte yaparsam benim şansım daha yüksek olur diye müneccimlerden bu bilgileri alıyor. Dukas'ın Bizans Tarihi çevirileri Mirmiroğlu yayınlarında e, bin dokuz yüz elli altı sayfa yüz elli dokuz.
İsteyenler kaynak olarak yararlanabilir.
Yani kayıtlı bilgiler bunlar. Bunlar bizim kendi şahsi yorumlarımız olarak e, düşünmüyoruz. Başka bir sürü kayıt var. Şimdi tek tek bunları e, saymak istemiyorum ama bunlar kaydedilmiş.
Peki şimdi e, tam ters bir soru soralım.
Hı hı.
Kayıt dışı olsun bu. E, Fatih Sultan Mehmet eninde sonunda yani bir Matematize ediyor işi.
Hı hı.
Yani gidecekler. Doğru mu İrfan? Sen çünkü İstanbul'un Kadim Sırları gibi bir kitap yazmış insansın.
Estağfurullah.
Yani şimdi matematize edecek. Nereye nasıl saldırırsam, kaç kişiyle saldırırsam, ne gün saldırırsam. Bu astrolojiden yararlanacak, savaş gücünden yararlanacak, her şeyi kullanacak.
Tabii ki.
Peki tam tersi. Bizans bunu düşünmemiş mi? Bizans demeyelim tabii, yanlış olur ama Doğu Roma bu işi düşünmemiş mi?
Şimdi şöyle bir şey düşünse de İstanbul'u kaçıracak halleri yok.
Evet.
Onlar istese de istemese de biz onlara saldırıyoruz. Yani onların kaçacak yeri olmadığı için e, tabii ki bu saldıranların daha e, etkin olarak kullandığı bir şey. Onlar bize şu tarihte saldırın demediler. Biz onlara o, o tarihte saldırmış olduk.
Yok. Bu yani bu tarihte bu saldırının olacağı, nereden olacağını bilebilirler mi? Onlar da kahinler veyahut da benzeri, evet.
Kesinlikle bence e, benzeri teknolojileri herkes kullanıyor ve bu ta Mısır, Mısır'dan, Babil'den başlayan aslında e, bir şey.
Bugün de dahil değil mi?
E, biliyorsunuz Hazreti Musa'nın Firavun'un e, şey, büyücülerine karşı asasını yılana dönüştürme hikayesi var. Şimdi bir tane Rahmani tarafta bir Hazreti Musa e, figürü var. Karşı tarafta da büyücüler ve karanlık güçlerin Firavun'a hizmet eden büyücüleri var. Bakın ikisi de aynı teknolojiyi kullanabiliyor. Onlar da asalarını yılana çevirebiliyor. Ama ne oluyor? Hazreti Musa'nın kocaman yılanı onları yutuyor ve güçlü olduğu için o kazanıyor. Burada astrolojik bilgiler de, yani onlar da belki başka şeyleri kullanarak bunu nasıl bertaraf edeceklerini e, daha iyi derslerini çalışabilirlerdi. Belki de bugüne kadar bu derslere çalışarak bunlara mani oldular. Ama hiçbir zaman karadan gemilerin yürütülüp de işte Haliç'teki o muazzam başarıdan sonra başlarına bunun geleceğini e, tahmin ettiklerini ben zannetmiyorum. Burada şöyle de bir e, şey var. E, Fatih Sultan Mehmet'in doğum haritasıyla İstanbul'u fethettiğindeki yıldız düşümleri birbirine çok paralel. Yani orada enerjisinin, şansının çok yüksek olduğu bir şeyi özellikle tercih ettiği yazıyor. Yani burada Mars-Uranüs yengeç kavuşumu görülüyor ki aynısı e, astrolojide Mars savaş, e, Uranüs yaratıcı düşünme, Yengeç burcu denizlerle ilişkili. Bu savaşta bunların hepsi kullanılıyor.
Kullanıldı.
Yani onları en başarılı şekilde nasıl kullanacağını müneccimlere danışmış. Bu da kötü bir şey değil. Ve ben bu teknolojinin yıllar değil binlerce yıllar, on binlerce yıl öncesine kadar insanlar tarafından çok daha detaylı şekilde bilindiğini, kullanıldığını düşünüyor. Hatta ve hatta on iki bin sene geriye bile götürüp Göbekli Tepe'nin de bu tarz astrolojik bağlamlarda aynen bu tarzda bilgiler, ritüeller için bir ölçüm istasyonu gibi, usturlap gibi kullanılmış olabileceğini de düşünüyorum.
Evet.